Toğga çorbası için gerekli malzemeler: bir su bardağı dövme, iki yüz elli gram dana kıyma, beş yüz gram süzme yoğurt, iki su bardağı et suyu, bir adet yumurta sarısı, bir yemek kaşığı un. Üzeri için tereyağı, nane.
Görüyorum.
Yağsız, sinirleri alınmış e, siyah et.
Şöyle. Evet.
Bundan toğga çorbası için biraz alalım.
Dövmeleri düdüklüye pişmeye bırakan hanımlar köfteleri yoğurmaya geçtiler bile.
Süzülmüş yoğurt kullanıyoruz. Yumurtanın sarısını koyacağız. Bir kaşık un koyacağız.
Yoğurtlu çorbaların olmazsa olmazı maydanozu da elinde kıyıveriyor Hacer Hanım.
Çok ince doğramıyoruz ki içinde şık dursun maydanozlar.
Düdüklü tencerede kısa zamanda pişiyor dövme buğdaylar.
iki su bardağı kadar et suyumuz var. Yoğurdumuzu alayım.
Altını açmadın galiba, unuttun.
Ee, sıcak zaten, onun için açmayacağım. Yoğurdun kesilmemesi için şöyle birazcık suyundan alıyoruz.
He. Hı hı.
Yoğurda karıştırıyoruz kesilmemesi için.
Meyanemizi çorbanın suyuyla biraz açtıktan sonra ekliyoruz.
Yoğurdu kattıktan sonra altını yakıyoruz.
Buğdaylı ve yoğurtlu çorbamıza köfteleri de ekleniyor. İri iri doğranmış maydanozlar da ekleniyor bir taşım kaynayan çorbamıza.
beş dakika bir kaynadığı zaman çorbamız hazır.
Oldu.
Oldu.
Harika.
Tereyağını yavaş yavaş eritmeye başlıyoruz.
Şimdi çomçayı şöyle koyu sıçramıyor. Pratik. Bunu hemen böyle
Aa.
Toğga çorbasına da naneli sos gezdiriyoruz.